Bugünkü videomuzda fiyat performans ürünü olan Cold Power markasının F-Air model ATX oyuncu kasasının kutu açılış ve detaylı incelemesini yapıyoruz. Cold Power markasının F-Air model kasası Midi Tower ve ATX bir yapıda. Kasanın yan paneli şeffaf plastikten üretilmiş. Cam görünümlü ama cam değil. Önü de arkası da jelatinli ve korumalı geliyor. Firmayı biraz araştırdım ama sağlıklı bir sonuç bulamadım. Sadece diyebileceğim şey Çinli bir firma olduğu. Bizi bu kasaya götüren şey ise 750 wattlık bir power'a sahip olmasıydı. Çünkü power fiyatına bir kasa alıyorsunuz ya da power alıyorsunuz, kasa yanında hediye olarak geliyor gibi bir şey. Kasada kullanılan power 750 watt gücünde ve 80 Plus Bronze sertifikalı. Testlerimde ise gayet başarılı çıktı. M2 SSD, normal SSD, mekanik disk, flash bellek, USB harici disk gibi 6 tane diski ve diğer donanımları da çok rahat çalıştırdı. Güç kaynağının altında toz filtresi bulunuyor. Kırmızı renkli bu soğutucu fan 120 milim genişliğinde. Kasada kullanılan fanların hepsi aynı ebatlarda. Arka tarafta kullanılan egzoz fandan tutun, üst ve ön panel de dahil hepsi 120 milim tek renk ışıklı. Sadece gökkuşağı renginde yanıyor ve hepsi aynı çeşit olmak üzere toplam 6 adet dahili fanla geliyor.
Ürünün Çin malı olduğunu söylemiştim. Ekran kartının takıldığı yer de işte burası. Kasa üreticileri neden böyle bir aparat koyma gereği duyarlar bunu hiç anlamam. Bence gereksiz bir özellik. Şimdi gelelim kasanın arka kısmına. Ön tarafta herhangi bir aksesuar çıkmadı. Büyük ihtimal bunların hepsi arka taraftadır. Evet, güç kablosu ve anakartın montaj vidaları, kablolar vesaire her şeyi bu tarafta. Bunlar fanların elektrik bağlantıları. Fanlar manuel olarak çalışıyor. Yani anakarta bağlanmıyorlar. Gücünü direkt power'dan alıyorlar. Bu poşetin içerisinde de anakartı kasaya monte etmek için gerekli olan montaj vidaları ve kablo tutturucular bulunuyor. Arka tarafta bayağı bir kablo karmaşası var. Burayı derleyip toparlayabilmek için oldukça çaba sarf etmek gerekiyor. Çünkü Power'dan öyle kablolar çıkıyor ki kullansanız da kullanmasanız da bu kablolar mecburen burada kalacaklar. Ama bütün ihtiyaçları karşılayabilecek düzenek mevcut. Tam modüler power'ların güzelliği de işte burada ortaya çıkıyor. Gereksiz kabloları buradan söküp çıkarıp kendinize yer açabiliyorsunuz. Ancak böyle hazır gelen power'larda böyle bir durum söz konusu değil. Böyle bir ürün seçerseniz işte böyle kablo karmaşasıyla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Bu kabloların arasına sıkıştırılmış disk yerleştirme yuvaları var. Bu bölümü kullanabilmek için alttaki iki tane vidayı söküp bu düzeneği dışarı çıkarmak gerekiyor. Ardından isterseniz üst tarafa SSD'yi, iç kısma da mekanik diski yerleştirebiliyorsunuz. Zaten bu düzeneğin üzerinde de belirli işaretler mevcut. Vidalarla bu aparata disklerinizi tutturup yine kasada ayrılmış olan bu bölüme takarak disklerinizi kullanabilirsiniz.
Sıra geldi kasanın ön paneline. Büyük olan bu tuş başlatma tuşu. Hemen yanındaki reset tuşu. 2 adet USB 2.0 bağlantı girişi var. Onların yanında mikrofon ve kulaklık girişleri ve USB 3.0 bağlantı portu da yine kasanın ön panelinde bulunuyor. Kasanın üst havalandırma bölmesinde mıknatıslı bir şekilde yapılmış toz filtresi bulunuyor. Her açıdan kasanın havalandırması gayet güzel. Ön, üst taraf, arka taraf, alt taraf yani tamamen mesh bir yapıda. Ön tarafta görülen bu ızgaralı bölümden kasa içerisine hava akışı sağlanıyor. Cold Power F-Air Media Tower kasa ATX bir yapıda. Bütün anakart çeşitlerini yerleştirebiliyorsunuz. Ancak montaj esnasında arka egzoz fanını ve üst taraftan egzoz fanına yakın olan fanı mutlaka çıkarmanız gerekiyor. Yoksa anakartı takmakta zorlanabilirsiniz. Evet, gerekli bütün donanımları da kasaya yerleştirdikten sonra gece işte böyle görünüyor. Her tarafı ışıl ışıl. Kasanın aydınlatması yok. Aydınlatma işlemi sadece fanlarla sağlanıyor. Dahili 6 adet fanın hepsi ışıklı ama sadece gökkuşağı renginde yanıyor. Değiştirme şansınız yok çünkü fan kontrol paneli bulunmuyor. Videomuzun son bölümünde kasanın ebatlarından da bahsedelim. 160 milim işlemci soğutucu boşluğu var. 120 ve 240 milim sıvı soğutma desteği mevcut ve 320 milim uzunluğuna kadar olan ekran kartları rahatlıkla takılabiliyor. 435 milim yükseklik, 350 milim genişlik ve 190 milim eninde olan Cold Power F-Air kasası yeni sistem toplayanların ve bütçesi dar olanların tercih edebileceği bir kasa. Evet, bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgisayar konusunda desteğe ve yardıma ihtiyacınız olduğunda sosyal medya kanallarımızdan her zaman iletişime geçebilir, web sitemizden soru cevap bölümü ile soru yöneltip forum bölümümüzde yeni tartışmalara katılabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.